Bismillah, elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulullah. Sigara haram mıdır? Öncelikle şu bilgiyi vererek başlıyorum. Ben fıkıh konusunda söz söyleyecek yeterlilikte biri olmadığım için bu konuşma dinleyenler açısından bağlayıcı bir fetva olamaz. Ben âlimlerin görüşlerini okuyup anlama gayretinde bir Müslüman olarak sadece anladığımı naklediyorum. Âlimlerimizin çoğunluğu yakın zamana kadar sigaraya mekruh demişler. Bu fetvayı verirken gerekçeleri sigaranın içki ya da uyuşturucu gibi açık bir zararı olmadığını ve bu nedenle ayet ya da hadiste yasaklanmış bir kapsama girmeyeceğiydi. Fakat biz bugün sahip olduğumuz bilgiyle bu fetvanın geçerliliğini kaybettiğini, sigaranın haram olduğunu söyleyebiliriz. Sigaranın neden haram olduğu ile ilgili açıklamaya girmeden önce yanlış anlamaya sebep olacak bir ayrıntıya değinmeliyim. Sigaranın daha önce mekruh, şimdi haram kabul edilmesi ne âlimlerimizin yanlışı ne de İslam fıkhının eksikliği. Üzerinde konuştuğumuz konu dinin asli unsurlarından bir haram ya da helal değil. Sigara zaman içerisinde ortaya çıkmış ve insanların tükettiği içecek ya da yiyecek olmayan tarifi gerçekten karışık bir şey. Tütün yapraklarını kurutup kağıda sarıp yakmak ve sonrasında dumanı içine çekmek gerçekten normal dışı bir olay. Âlimlerimiz de fıkıh ölçüleri içerisinde ellerinde olan bilgilerle kıyas yaparak hüküm vermişler ve doğru yapmışlar. Sonuçta üzerinde konuşulan ne namaz gibi ayet ile sabit bir emir, ne de şarap gibi ayetle sabit bir yasak. Âlimlerimiz daha önce ellerinde net bir hüküm olmadığından haram ya da helal diyemeseler de bir yanlış olduğunu anladıklarından tahrimen mekruh demişler. Tahrimen mekruh kesin haram olmasa da helalliğinde şüphe olan şey demektir. Sigarayı tahrimen mekruh kabul edecek olsak bile düşündüğümüzde bizi haram olduğu sonuca götürecektir. Şöyle bir hesap yapalım. 20 yaşında sigaraya başlayan ve 70 yaşında ölene kadar günde bir paket sigara içen biri hayatı boyunca 365 bin sigara içmiş olur. Tahrimen mekruh bir fiili 365 bin defa yapmak sınırları zorlamak değil midir? Madem sigara içmek haram, harama yakın derecede kötü ve onun için tahrimen mekruh, bu nasıl bir yakınlık ki? 365 bin defa yapıldığı halde aradaki mesafe kapalıp haram olmuyor.
Sigaranın haram oluşunun delillerine gelecek olursak, bugün tıbbi verilere biliyoruz ki dünya üzerinde her 10 saniyede bir kişi sigaraya bağlı nedenlerden dolayı ölüyor. Bu rakam Türkiye'de yılda yaklaşık 100 bin civarı. Sigara içmek kalp ve damar hastalıkları, damarın tıkanması, bronşların daralması, astım, akciğer kanseri, mide kanseri, cilt kanseri, gastrit, ülser, felç, gebelikte kullanımda erken doğum, gelişim bozukluğu, sütten kesilme başta olmak üzere birçok hastalığa sebep oluyor. Önceki dönemlerde ellerinde yeterince delil olmadığından sigara haram diyemeyen alimlerimiz bu bilgiye sahip olsalardı aynı fetvayı vermeyeceklerdi. Bunun yanında dünyadaki sigara firmalarından sadece 6 büyüğünün yıllık karı 60 milyar dolar civarı. Sigara can kaybına neden olduğu gibi ciddi anlamda maddi zarara sebep oluyor. Allah Kur'an-ı Kerim'de ey Ademoğulları, her namaz kılacağınızda güzelce giyinin, yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Araf suresi 31. ayetiyle böyle derken böylesi bir israfa kim caiz diyebilir? Eğer bir kişi zenginse, zekatını veriyorsa, sigara içtiğinde maddi olarak etkilenmiyorsa o zaman bir şey olmaz denecek olursa şöyle bir misal verebiliriz. Mesela çok zengin biri keyif olarak fiyatı pahalı olmayan sadece 1 lira olan bir kutu kürdanı alsa ve keyfi olarak kırıp atsa, bunu her gün düzenli yapsa, bize ona bunu neden yaptığını sorsak, o da hoşuma gidiyor, vakit geçiriyorum dese, biz ona bu yaptığının kimseye zararı yok, maddi olarak sana da zarar vermiyor, devam et mi diyeceğiz? Yoksa 1 lira da olsa boş yere kürdan kırıp çöpe atarsan israf etmiş, haram iş yapmış olursun mu diyeceğiz? Eğer 1 liralık ve sağlığa zararı olmayan kürdanı gereksiz yere kırıp çöpe atmak israfsa, maddi olarak yüklü bir değeri olan ve sağlığa zarar veren sigarayı içip atmak daha büyük israftır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir defasında Sa'd radıyallahu anh'a uğramıştı. Bu esnada Sa'd radıyallahu anh abdest alıyordu. Peygamberimiz Aleyhisselam onun suyu aşırı bir şekilde kullandığını görünce bu israf da nedir diye sordu. Sa'd radıyallahu anh da abdest israf olur mu dediğinde Peygamber Aleyhisselam evet, hatta akmakta olan bir nehirde abdest alsam bile şeklinde cevap verdi. Akan suyu abdest almak gibi hayırlı bir iş için bile olsa boşa harcamanın yasak oluşundaki hikmet Müslümanın israfa alışmaması içindir.
Akan suyu abdest için kullanmayla sigaraya verilen parayı kıyaslamak bile abesle iştigal olur. Sigaranın ağız kokusu, dişlerde sararma ve elbiselere sinen kokudan dolayı çevredeki insanlara eziyet verdiği de açık bir gerçektir. Oysa Peygamber Aleyhisselam cemaatle namazla teşvik etmesinin yanında her kim sarımsak ve soğan yerse bizden veya mescidimizden uzak dursun ve evinde otursun buyurmuştur. Sigara içenler üzerlerine sinen kötü koku yüzünden hem insanlara hem meleklere eziyet ediyorlar. Bu da yok sayılmaması gereken bir durum. Bu açıklamadan sonra son söz olarak şunu demeliyiz. Elimizdeki sigara hakkındaki verileri sigaranın sağlığa zararlı, öldürücü bir zehir olduğu, maddi olarak israf olduğu, kötü kokusu ile insanlara ve meleklere eziyet veren bir şey olduğu için haram olduğudur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.